Selamlar, Medişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Size bugün çok güzel bir kahvaltı önerisiyle geldim. Hep akşam yemeği yapacak değiliz. Azıcık da kahvaltı hazırlayalım. İki tane domates kullanıyorum. Domateslerin atıklarını alıyorum. Sonra domatesleri rendelemeye başlıyorum. Domateslerin hepsini tek tek rendeleyin. Kabukları zaten o şekilde çok rahat bir şekilde ayrılıyor. Kabuklarını atın ve domatesin içi bizim olsun. <laughs> Ardından kaşar peyniri rendeliyorum. Göz kararı rendeliyorum ben kaşar peyniri. Tamamı ya da daha azı diyemeyeceğim. Ne kadar olduğunu da söyleyemeyeceğim. Ne kadar seviyorsanız o kadar rendeleyebilirsiniz. Bir avuç maydanoz doğruyoruz. Ve, e, dört beş tane ekmek çıkacağı için de ona göre sucuk doğruyoruz. Sucukları ince ince böyle tost yapar gibi doğrayın. E, ama daha öncesinde üstündeki zarını alın. Domateslerin içerisine iki tane yumurta kırıyoruz. Ardından baharatlarımıza geçelim. Bir buçuk çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kırmızı biber. Benim kırmızı biberim acı. İsterseniz bir çay kaşığı da ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve üzerine maydanozu ilave ediyorum. Daha sonra karıştıracağım onları. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayalım. Ve iki yemek kaşığı da kaşar peyniri ilave edip karıştıracağım. <laughs> Şimdi karıştırıyorum. Karışımımız hazır. Bu karışımla, e, ekmek to- şey gibi düşünebilirsiniz. Ekmek pizza gibi düşünebilirsiniz. Sabah kahvaltılarında çok güzel oluyor. Çok da doyurucu. Çocuklarınız için de gayet güzel olabilir. Sevmedikleri şeyleri bunun içerisine karıştırıp, e, o şekilde de yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Ekmeklere tereyağını sürdükten hemen sonra karışımı ilave ediyorum. Ardından kaşar peynirleri, sucuklar ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine gidiyorlar. Büyük ekmek kullandığım için benden dört beş tane ekmek çıktı. Normal dilim ekmek kullandığınız zaman daha fazla çıkacaktır. Bilginiz olsun. Bu şekilde bunları fırına, bir tane de ufacığımız var orada, fırına <laughs> gönderiyoruz. Ee, ön ısıtma yapmadım fırında. Kaç dakikada piştiğini anlamak için diyebilirim. Bir on on beş dakika içerisinde çok rahat bir şekilde pişiyor. Fırınınızın derecesine, iyiliğine göre değişir tabii ki. Ee, bu şekilde to-, e, tost gibi, pizza gibi çok güzel olan bir ekmek elde ediyorsunuz. Çıtır çıtır, kıtır kıtır. Çok güzel bir kahvaltı alternatifi. Bence kullanmanızda fayda var. Deneyip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese şimdiden afiyet, bal, şeker olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.